Aa, atmaca.
Amcaoğlu.
Atmaca geldi. Dalıyor, daldı. Bir tanesine daldı. Aa, vurmuş. Arkadaşlar merhaba. Tuncay Tüntaş kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile birlikteyiz. Dün yağmurlu havada birkaç video çektim. Editleyeceğiz ama bugün Ahmet'le buradayız. Bir uçum yapalım dedik. Bakalım bir antrenman yapalım. Bu arada kameraman nazar değdi arkadaşlar. Bozuldu. Tamir yaptıracağım. Şu an telefonla çekiyorum. İdare edin. Bakalım ne kadar net çekecek. Telefonu da test etmiş olacağız. Gerçi önce kamera da yoktu. Telefonla...
Açılsın kuşlar.
Evet, açılsın arkadaşlar. Kuşları havada görelim diyen arkadaşlar. An size kuşlar havada. Ben balığı tavada, kuşları havada severim. Yok, akvaryumda da severim ama bıraktım akvaryumculuğu. Evet, Baska, Bango, kelebek. Üç tür kuş var burada. Balinayı da atsak mı? <laughs> Balina alçak uçuyor arkadaşlar. İşte gökyüzü böyle kuşlu. Lan yerdeyken daha az görünüyordu bunlar ha. Martı yapma. Yardımcı olayım Ahmet'e.
Bakalım <laughs> gidecek mi?
Niye gitsinler ya?
İyi uçtular ama ha.
He, iyi uçtu.
Yavrular da var içinde amcaoğlu.
Benim sayemde açıldılar ya. Ben alıştırdım kuşları uçmaya. Sen haberin yok. Şurada var ya, bir hafta durayım çatıda, bu kuşlar zehir olur zehir. Bak bir günde neler yaptım kuşlara Ahmet. İnkar etme hakkımı şimdi.
Baba yavru kelebeklere bak.
Evet arkadaşlar, ilk kez açılan yavru kelebek kuşlarımız da var. Hey maşallah, hey maşallah. Ya ben bu kuşçuluğun kitabını yazacağım, kitabını. Meydan Larousse'unu yazacağım ben. İnşallah güzel çekiyorumdur. Evet, bir kısmı geldi kuşların, bir kısmı havada. En son inecek kuşlar belli zaten. Orik ve tip. Aman yavrular kaçmasın. Şöyle gideyim de rüzgarı keseyim bari. Rüzgar var. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. En yukarıda bizim meşhur tip ve oriğimiz uçuyor. Genç sevgililer.
Gelin bakayım abinizin şefkatli kollarına. O hangisi Ahmet? Şu tek uçan?
Nudi Tip Orik.
O Nuhidi mi öyle yükseldi?
He.
Vay arkadaşlar, Mardin bizdeki Nuhidi havada 1000 lira, yerde 20 lira. <laughs>
Bak bak.
İlk kez uçuyor. Nasıl oluyor arkadaşlar? Böyle böyle açılacak. Biz Ali gibi korkmuyoruz kuşumuz kaçacak diye.
Kaç? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane. Yeni yeni uçmaya başladı.
Evet, 7 tane yeni uçan kuşumuz ve havada güzel keyif yapan kuşlarımız. 2, 4, 5 tane şu an havada kuşumuz var. Aha bir tane daha varmış. Yavru bango.
Hatta bak bir tane yavru, o ufak beyaz bango ha.
He, onu diyorum.
Giden var ya.
Canavar çıktı o ya maşallah.
He.
Onlar iyice alışsın, uzaktan salacağım amcaoğlu. Top kapıdan salacağım. Gelirler mi top kapıdan?
Zannetmiyorum.
Gelirler ya.
Aa baksana fındık.
O kaplama bir gibi kelebek var ya yavru, o da güzel. Nerede o? Onu uçurdun mu sen? Ha şu.
He, o kümesin üstünde.
Ha. Ona bir isim koyalım arkadaşlar. Bu çok fırlama. Dur fazla yaklaşmadan zoomlamaya çalışayım. Arkadaşlar şu 2 gündür buradayım. Bugün 3. gün, çok fırlama bu kuş. Buna bir isim önerisi alalım. En güzel ismi kim bulacak bakalım.
At hırsızı ya.
Ha, at hırsızı. <laughs> Ahmet'ten at hırsızı geldi. Şükrü mü koysak? <laughs>
Bir rahat durmuyor.
Değil mi? Şükrü mü koysak adını? <laughs> Evet, Ahmet at hırsızı diyor. Ben Şükrü diyorum arkadaşlar. Onun bir tane baskası var şapkalı. Dün burada kalmış, geceyi burada geçirmiş. Siz fark etmemişsiniz. Ben işte kim çıktıysa içeri almış demek fark etmedi veya geç oldu diye salmadı.
Ben çıkmadım ki çatıya.
Ona dedim senin adını Şükrü koyalım diye.
Saldın mı?
Dün Fikret açmıştı, buradan kovdum gitti. Aman. Ne o?
Ahmet kaçak mı bizim mi anlamadım. Konuşmuyordu adam ya. Sırlarla dolu bir arkadaş. Neyse ben kenara durayım. Aa, atmaca.
Amcaoğlu.
Atmaca geldi. Dalıyor, daldı. Bir tanesine daldı. Allah seni davul etsin. Alamamış. Alamamış. Kuşu kaçırdı yalan.
O kaçak olan herhalde.
Ha, kaçak olana mı? He, ben onu anlamaya çalıştım. Vay, 40 senede bir kaçak geldi. Aa, ona da martı da dalıyor. Ulan.
Tamam, Martı inşallah onu.
Kameram olduğu zaman gelmez şerefsiz.
Bu havalar onların havaları.
Büyük ama ha. Dün de hava bozuktu. At şeye, kırlangıca saldıracak çakal. Of. Çakışıyorlar da ha. Arkadaşlar action. Bizim kuşları indirsen boş ver. Action'ı biz yaşamayalım. Ulan kamera olunca gelmez şerefsize bak ya. Şansı görüyor musun arkadaşlar? Action ayağımıza geldi. Sen bizim kuşları al boş ver. Kaçağımızdan etti namussuz. Ama baya büyük bu. Arkadaşlar bu Gökdoğan mı ne? Buradan zoomlamak uzaklaşıyor. Zoomlamaya çalışayım ama. Martılar coştu. Martılar alarma geçti. Ben bilgisayarda zoomlarım ama çözünürlük çok iyi olacağını zannetmiyorum.
Eğer o dalışını biraz çatının arkasında kaldı. Ben kolumu uzattım ama çekebildiysem 10 numara video çıktı bana. Kuşun...
Bizim kuşlara bak.
Oo. Onlara dalmaz inşallah arkadaşlar. Telefonu
Onlar gitti, o gitti ya gerçi bunlar yüksekte ya.
zaten görmemiştir bile onlar. Şimdilik atmaca gitti arkadaşlar. Biz atmaca diyoruz ama o gökdoğan falandır. Büyük çünkü. Neyse editlerken göreceğiz arkadaşlar.
Atmaca değil o, uçan ejderha.
Ejderha evet. Kejderha. <laughs> Şey var, Tuncay'ın bir filmi var da. Evet, uçan ejderha. Ejderha saldırısına uğradık arkadaşlar. Bize geçmiş olsun. Kaçağa da geçmiş olsun. Ulan Mardin miydi o?
Tam inecekti ha. Mardin'de.
O yüzden ona daldı zaten. Çakal dalacağı kuşu da biliyor. Bizim Nuidi indi değil mi?
Yok, Nudi ile o iki tane uçan.
He, o yukarıda. İyi, o yüksekti. Yoksa Nuidi'yi de götürdü ha.
Nudi her türlü alır. Bir de kanatları eksik ya.
Evet. Bereket. Vay be. Evet arkadaşlar, uçumuzu yaptık, action'ımızı yaşadık, heyecan yaşadık. Ne kadarını çekebildim bilmiyorum. Bilgisayarda editlerken zoomlamaya çalışacağım. Yavaşlatıp olayı iyice netleştirmeye çalışacağım ama şans ya. O kadar kamerayla çıkıyoruz. Şöyle bir action görmedik ha. Kısmet arkadaşlar. <laughs> Neyse, telefonda çok kötü değil ama
Aksiyon kamerası niye getirdin?
onu da hiç unuttum. Gerçi şimdi onunla çekmemiştim.
Zoom'u yok mu onun?
Zoom'u yok da. Bilgisayarda zoomluyorum da. Ben onu hazırladım masanın üstüne. Bak işte ya olacak. Masanın üstünde şu an şarjda. Çıkarken unuttum. Dedim şarj olsun öyle götüreyim. Neyse. İnince alırım aksiyon kamerasını arkadaşlar. Belki bir action daha yaşarız. Şimdilik bu kadar olsun. Uçuşumuzu yaptık. Action'ımızı yaşadık. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Var da yavrular, ya büyük kuşlarda bir şey yok.
Arkadaşlar
Hep ufak yavrular var ya.
kayıp tipimiz geldi.
Şeydekiler.
Tüyleri
Abi.
kabarık, şüphelendik vurdu mu diye atmaca.
Ufak yavrular, kasadaki yavrular var ya.
Gerçi buna nasıl vuracak da bu çok hızlı uçuyor. Yüksekten de uçuyor. Yok ya. Tesadüf. İçeri. Ahmet. Çık içeri bir girsin bakak da pek bir şey görünmüyor he. Zannetmiyor.
Hangi? Sendeki mi?
Hadi sok, sok içeri. İçeri gir diyor. Nerelerdesin sen diyor.
Yumurta mı?
Ortalık atmaca kaynıyor diyor.
İstiyorsan altına bir süreyim. Tamam. Tamam hadi görüşürüz.
Bir bak her ihtimale karşı ama bir şey yok sanki ya. İnşallah yoktur.
Görüyor musun?
Aa, vurmuş. Arkadaşlar, delmiş mi?
Delmiş. Bak. Ufaktan sıyırmış.
Ufak. Vay be, bu o kadar yüksekten hızlı uçuyordu.
İşte.
Tüyü de kapatmış. Bereket şey değil. Sen söyle.
Kanadı dönmüş. Kanadı resmen ters dönmüş, görüyor musun? Bak. Hani kırık falan değil ha, dönmüş bildiğin.
Anladım. Böyle. Vay be, yine iyi geldi lan.
Bak. Kırık falan değil, dönmüş kanadı. Böyle olması lazımken tersine dönmüş.
Böyle demiş. Bir şey sürmek gerekiyor mu? Var mı öyle?
O kadar şeyi yok ya, o düzelir.
Yok.
Pek fazla uçurma.
Vay be.
İçeride kalsın, dinlensin.
Arkadaşlar. Helal olsun, yine de geldi ha. Biz onu demek ki o sonradan vurdu.
Çok yüksekteydi ki göremiyorduk.
Çok yüksekti, göremedik arkadaşlar. Çünkü o zaman ya ilkinde vurdu. Sonra o kuşa gitti, biz fark etmedik.
Olabilir.
Neyse, bize geçmiş olsun. Biz kuşlara fark etmedik buna vurduğunu ama yine de yırtmış. Vay be. Neyse, ben bunu atmaca videosuna eklerim. Çünkü bu yaklaşık yarım saat sonra geri geldi atmaca saldırısından sonra. Kayıp da ortalıkta. Kendiliğinden gidiyor geliyor. Biz öyle bir şey zannettik ama atmaca vurmuş. Neyse ki ucuz yırttı.